Hoş geldiniz. Ben Alper Genç. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bu videoda sizlere birçok kişi biliyordur ama bilmeyenler için büyük dosyaları, yani WhatsApp'tan, mailden gönderemeyeceğimiz kadar büyük olan dosyaları başka bir kullanıcıya nasıl göndeririz, nasıl göndeririz ve hangi siteden göndeririz arkadaşlar. Konumuz bu. Hiç vakit kaybetmeden ekran görüntüsüyle başlayalım arkadaşlar. Öncelikle sitemiz WeTransfer. WeTransfer'e giriş yapıyorum tarayıcıdan. Bu tarayıcıdan ilk defa giriş yapmış olduğumuz için ekranda bizi bir çerez politikası karşılıyor. Çerezleri kabul ediyorum deyin. Burada devam etmek için lütfen hizmet koşullarımızı kabul edin diyor. Yine sitenin hizmet koşullarını kabul etmiş olacağız. Kabul ediyorum. Gördüğünüz gibi çıkan bölümde dosyanızı yükleyin. Alıcı e-posta, kendi e-postanız, başlık, buraya bir ileti mesaj eklemek isterseniz de onları ekleyerek gönderiyorsunuz arkadaşlar. WeTransfer üzerinden 2 GB'a kadar olan dosyaları ücretsiz bir şekilde gönderebiliyorsunuz. Ama 2 GB'ın üzerinde olan dosyaları ise arkadaşlar Pro versiyonda, yani ücretli bir şekilde gönderebiliyorsunuz. WeTransfer'in ana sayfasındayım. Şu an burada gördüğünüz gibi sol tarafta ücretsiz, sağ tarafta ise ücretli Pro panel var. Ücretsiz olarak 2 GB'a kadar dosya gönderebiliyormuşuz. Transfer doğrulamasına gerek yokmuş arkadaşlar. Profesyoneller ve ekipler için olan paket ise 200 GB'a kadar gönderip alma, kişi başına 1 TB depolama alanı ve transferlerin bitiş tarihine siz karar veriyorsunuz. Yani ücretsiz versiyonda arkadaşlar göndermiş olduğunuz dosyalar bir hafta 7 gün boyunca karşı tarafın mailinde kalıyor. 7 günden sonra siliniyor tamamen. Ve burada Google ile devam et diyeceğim. Sonra Google hesabım gelecek. Onu seçeceğim. Evet, direkt seçti hesabımı. Buradan alıcı postasını tekrar giriyorum. Ardından göndermek istediğim dosyayı seçiyorum. Örneğin şunu gönderelim. Karşıya yükle diyorum. Aktar demeden önce şurada herhalde mailde bir sıkıntı olmuş. Ve aktar diyorsunuz. Ben daha önce gönderdiğim için arkadaşlar bu gönderimi iptal ediyorum. WeTransfer dediğim gibi böyle WhatsApp'la direkt e-posta olarak Facebook'tan ya da Instagram'dan herhangi bir sosyal Messenger'dan da olabilir. Gönderemeyeceğiniz kadar büyük olan dosyaları göndermenizi sağlıyor ve bunu ücretsiz bir şekilde yapıyor arkadaşlar. Bu kolay, sade ve bu kullanışlı hizmeti de size tanıtmak istedim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.